Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte G T A beş oynuyoruz. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
So you ain't no thing.
Arkadaşlar yap. Durun bakayım. Kamera görüyor. Hadi bakalım beyler. Şimdi
Tight. Will you ever clean your raggedy bitch ass up?
ya ne oluyor?
Fuck.
Ya ben bunun görevine gidiyoruz. Bunun görevi vardı aga.
So where you park?
Elini ver, elini tutarım basar. Elini ver, elini. Uf.
Out of my way.
Hoca benim arabam yok.
Is Repo? That be some karma, see?
Benim bagajımdan. Hoca benim arabayı birisi mi çaldı? Lan çok.
You never could say no to me, Franklin Clinton. I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shop.
Pardon beyler, yanlışlıkla sıktım da.
Not this again. What, we was like thirteen?
Hoca bir şey. Lan oğlum bir git.
But you was a man after that night.
O zaman araba çalacağız, siz sakın G T demeyin bu oyun.
Damn, every time with this shit. And nothing even happened.
It's all good, baby.
Şöyle.
I know that wound ain't healed.
Oha adam Cristiano. Bin artık arabaya. Hocam araba patlak mı? Duman çıkıyor. O zaman şuradan silahla. Ay in lan, in lan.
Right.
Hemen. Hocam benim şeyim yok ki. Aa. Elini ver.
No effing way. Oh.
Ah! Bin şu arabaya. Hadi lan polis gelecek. Nereye saklanmam? Ya pavyon nereye oğlum bura? Görüyor musun hacı? Elini ver.
Yıldızım bitti. Hadi ya polis bir git. Oha araba tekeri.
That's whack.
Oğlum gitmiyorlar. Ben belki aciber videosu gelir.
Oh, shit.
Heh. Hadi bakalım biraz eğlenceli. Oha polis aracı varmış. Uy. Turbo şaka yaptım. Turbo yok ki. Eli. O bu şimdi polisi oluruz.
Jesus.
Uy uy. Elini ver, elini tutarım. Bak. Bak.
Oh, hell.
Beyler çok hızlı gittik. Beyler biraz yavaş gitti.
That's our truck. You know the drill.
Biraz bir ucu çizikten beyler ya, bir ucu. Elini ver, elini tutarım. Aga bunu hiç kullanmadım. Eskiden hep G T A bir.
Can't tow nothing if we ain't in the truck.
Bunu kim vuruyor koyuyor acaba? Kapat. Şimdi arkamıza bir araba takmak gerekiyor.
Dispatch, what you got?
ten four. We got an S U V and a handicap six hundred
Dur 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 dur. Lan oğlum gel lan buraya.
Do you copy?
You know I don't copy. I'm an original. <laughs> Yeah, we got you.
Dur gel gel sen.
J B still sick.
Gel bakayım.
Man, you sure you need me? 'Cause you look like you know what you doing.
Oy.
One, I can't drive.
Kaldırıyorum beyler arabayı.
And two, this ain't no work for a lady.
Kaldıramıyorum ki, dur kaldırayım.
Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya?
Şöyle bırakıyorsun değil mi?
Like your aunt, you mean? I saw her fake jogging the other day, ch- chanting some whacked out nonsense.
Evet, niye bırakıyoruz inşallah.
That bitch is crazy.
Bir.
Yeah, that we can't agree on.
Ya bırak ya, artık yapıyor.
And I got qualifications, honey.
Like hell you do.
I got a certificate in cosmology. You never seen my nails.
Dur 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 dur.
What, you going into space now?
You always did think you were so clever.
Daha. Daha eğlence bitmedi beyler. Görev yok.
Remember Davis High?
Ne var?
You didn't learn shit at that school.
Ver çaş.
<laughs>
Las. Lan.
Whoa!
Lan.
And you got your ass from the corner day.
Sen bana mı çarpıyorsun oğlum?
Now that looked like the right car to you, Franklin?
Lan ne? Çık. Çık. Elini ver. Buradan yol var mı var?
That's whack.
Aa, hadi. Uy, gördüm. Hoppa, biraz.
Jesus. Oh, hell.
Hı. Dur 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 arka arka. Ya şimdi şunu yak ya, ışığı da kırmızı. Neydi o? Bir milyar kilometre var hoca. Geldik diye umarım var. Uy lan oğlum sen nasıl vurulmadın? Hazır be. Gel lan buraya, sen bana mı koyuyorsun oğlum? Lan oğlum ne yapıyorsun? Çok az kilometre kaldı, kilometreler. altı yüz.
That's whack. Jesus.
beş yüz.
We gonna need towing at this rate.
dört yüz. üç yüz kilo, üç yüz. iki yüz. Hocam biz iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi bir, iki yüz yüz bir ve yüz.
Move out of the way.
Geldik. Olsun kardeş. Buraya girip ne yapacağız? Ne lan? Dur. Bunu alayım mı?
What are you doing?
Bunu alak beyler. Bu. Çarpa çarpa.
We're on, boo. Let's move it out.
Bak şöyle. Aman çarpmayalım. Benim arabam.
This ain't a job for making new friends, is it?
Büyük.
I thought you'd been into some repo work.
Arabayı kaçıracağım.
Yeah, that's true. Same shit, but nicer cars.
Kaçırıyorum beyler arabayı.
It's an honest dollar, and there ain't many of those around.
An honest dollar that I ain't seen yet.
Durun durun durun, bir şey yapacağım.
Man, J B need to get his head straight.
J B's going through a hard time.
A hard time sitting on his ass smoking crack.
I gotta keep his hours up.
O arabayı şak diye patlatacağız da roket yok.
Word is they gonna sell the business. A new owner ain't good news for the drivers with no papers.
Görüyor musunuz mu?
J B sold his social for a piece two years back.
I see the problem.
Üf!
Beyler bekleyin şimdi. Bekleyin beyler. Bekleyin şimdi geliyorum. Beyler şimdi biraz acı biber yiyoruz. Biraz. Hepsini yemiyoruz. Şimdi bir şey yok o yüzden. Dolabımı göstermeyeceğim. Çünkü siz bu arada neden videolarıma şey bana atıyorsunuz beyler? Ben onu anlamıyorum. Ben şimdi bekleyin. Biraz çok oldu gibi. Deyin hocalar, ay beyler. Beyler. Şu kadarını yiyeceğiz. Bu kadar. Hadi bakalım. Beyler. Çok fena yaptı. Neyse görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay beyler.